İlk gözüme çarpan bu oldu bak. Bu ne amına koyayım oğlum? Yani neden böyle bir şey getirirsin ya da bu bug mı? Niye bunu kontrol etmedin? Hani bozuk güncelleme getiriyorlar abi oyuna ya. Şu vektöre falan şeyler gelmiş. Vektöre MP7'ye MPX'te pek bir fark göremedim ama MP5 bayağı az sekiyor. Uzak mesafede. Ki zaten 5-6 mermide, ne 5-6'sı lan, 7 mermide body'yi öldürüyor abi. 30 mermisi var. Güzel tutturursan güzel sonuçlar alıyorsun yani. Sonra çarka gelelim. Çarkta bu var abi. Green var. Sonra şu eski Critical Ops'un temsilli resimleri var. Abi şu Rewind gün şeyini, etkinliğini neden kestiniz ya? Vallahi gördüğüm en aptal şeylerden biri ya. Bak Spring'miş, Summer'mış, Autumn'muş falan filan. Oğlum hepsini bir iki günce iki etkinlikte birleştirseniz, öyle bıraksanız ya. Hani zaten birleştirmişsiniz, niye öyle bırakmıyorsunuz? Sonra şu Buccaneers'la Black Metal, sonra Ghost Strike. Galiba bunlar birleşikti. Hatta Ghost Strike yoktu diyeyim. Force of Nature pardon. Şimdi de her şeye bir tane tag açmışlar böyle. Sokuyorlar sokuyorlar. Sonucu berbat. Signature. Bu şey galiba. Şu yeni gelen güncellemeye ait aynen. Abi ben şunu çok istiyorum ya. Ama 12.000 istiyorlar yani. Bizim adımız geçmez buralarda.
Yani bunlar da kopya desen olduğu için pek güzel değil. Bunları beğenmeniz saçma bir şey olur yani. Tabii ben buna karar vermiyorum. Kendi fikirlerimi sunuyorum. Şu kasanın içeriğine baktık mı lan? Abi az önce gördük zaten. Koi. Koi'ye çok fazla sarı desen eklemişler. O AK ile pompalı pek alakası olmamış. Şununla kombin yapılabilir. Sonra bak güzel şeyleri koymuşlar. Bunu niye koydunuz? Bu da bayağı pahalı herhalde. Evet, bu şey falan. Abi en sevilenleri koymuşlar ya herhalde. Evet, Glacier falan var. Tamam, en sevilenleri koymuşlar buraya. Oculus, çünkü Oculus'tan direkt anlaşılıyor da. Bu karambit animasyonu var. Yani bu yeni güncellemedeki şu animasyon bug'ı yüzünden berbat gözükür bu ama ne yapalım? Güzel değil ya bu şeyler. Şahsımca. Neyse, bir de scoreboard var işte. Scoreboard var. Evet. Bu yani. İlerlemede de yeni PES gelecek. Şu yeni şeyler var. Yine altın amblem. Ha bir de gold plated diye bir şey vardı. Bu. Bok gibi duruyor. Ben de istek oluşturayım şuna ya, belki satarlar da. Ya da oğlum niye ben böyle bir şey alayım anasını satayım. Bunun yerine ne yaparım abi, bak Warpaint'ten şöyle Warpaint'ten değil neyse Taurus Tetrarch Lord'a Lore baya benziyor ama o şey. Bu da güzel değil ya oğlum. Bir tanesi güzel değil amına koyayım. Buna koyuyorum. Lanet olsun. Neyse, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz beyler. Hadi bakalım.